Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Karşıyaka Belediyesi'nden sağlıklı kentleşme için önemli adım. Üç meslek odasıyla işbirliği protokolü imzalandı. Karşıyaka Belediyesi, sağlıklı kentleşme ve nitelikli yapılaşma hedefiyle önemli bir adım atarak, T M M O B'a bağlı üç meslek odasıyla mesleki denetim ve teknik işbirliği protokollerine imza attı. Peyzaj Mimarları Odası, Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası ve Jeoloji Mühendisleri Odası ile yapılan protokoller, Karşıyaka'nın geleceği için büyük bir önem taşıyor. Başkan Ünsal meslek odalarıyla değerli bir işbirliği kurduklarını açıkladı. Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, Peyzaj Mimarları Odası İzmir Şube Başkanı Salih Yeşilbaş, Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Tuğba Yıldırım ve Jeoloji Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Koray Önalan ile birlikte protokollere imza attı. Başkan Ünsal, bu işbirliğinin Karşıyaka'nın sağlıklı kentleşmesi ve nitelikli yapılaşma hedeflerine önemli katkılar sağlayacağını belirterek, meslek odalarımızın desteğiyle Karşıyaka'nın geleceğini bilimsel ve teknik esaslara dayalı şekilde şekillendireceğiz, dedi. Peyzaj Mimarları Odası ile sağlıklı kentleşme adımı. Peyzaj Mimarları Odası ile imzalanan protokol çerçevesinde, Karşıyaka'da yapılacak yeni binalar için peyzaj projeleri talep edilecek ve bu projeler yerinde denetlenecek. Bu sayede şehrin yeşil alanları korunarak sağlıklı bir kentleşme süreci takip edilecek. Jeoloji Mühendisleri Odası ile afetlere karşı güvenli kentleşme. Jeoloji Mühendisleri Odası ile yapılan protokolle, doğa kaynaklı afetlerden korunma amacıyla jeoloji mühendisliği hizmetleri sağlanacak. Bu çalışmalar, Karşıyaka'nın sağlıklı kentleşme hedefi doğrultusunda, bilimsel ve teknik kurallara uygun şekilde gerçekleştirilecek. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası ile mülkiyet hakları korunacak. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası ile imzalanan protokol ise, yeni inşa edilecek yapılarla ilgili mülkiyet haklarını korumayı amaçlıyor. Bu işbirliği sayesinde Karşıyaka'da mülkiyet ve kullanma hakları, imar, tapu ve kadastro mevzuatlarına uygun şekilde belirlenecek. Başkan Ünsal, geleceği bilimle şekillendireceğiz. Başkan Ünsal, protokolün Karşıyaka'nın geleceği adına çok değerli olduğunu belirterek, sağlıklı kentleşme, nitelikli yeşil alan yönetimi, kültürel ve doğal çevrenin korunması büyük önem taşıyor. Meslek odalarıyla gerçekleştirdiğimiz bu işbirliği sayesinde, kentimizin geleceğini çok daha sağlam temeller üzerine inşa edeceğiz, dedi. Karşıyaka'da sağlıklı kentleşme, nitelikli yapılaşma ve ekolojik değerlerin korunması için atılan bu adımlar, Karşıyaka'nın geleceğini şekillendirecek. Karşıyakalım WEB T V olarak, Karşıyaka Belediyesi'nin bu önemli işbirliğini ve sağlıklı kentleşme için attığı adımları takip etmeye devam edeceğiz.
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.